Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz canım arkadaşlarım. Kazanım kavramalara devam ediyoruz. on yedinci testteyiz. Ey maşallah. Üreme sistemi ile alakalı ikinci testimizi beraber çözelim. Başlayalım bakalım. Birinci sorudayız. X, Y, Z ile alakalı olarak olaylar vermiş. Bunları doğru olarak eşleştireceğiz. Bakalım bir numara. Zigot ile başlayıp organizmanın yaşam döngüsü boyunca geçirdiği değişimler. Zigot dediğimiz neydi şöyle? Bir tarafta yumurta, bir tarafta sperm birleşiyorlardı. İki en kromozomlu yapıyı oluşturuyordu. Bu yapıya da biz zigot diyorduk. Diyor ki bize adam, zigottan başlayacak bütün canlılık boyunca, bak yaşam boyunca geçirmiş olduğu değişimler. Bu değişimin tamamına genç arkadaşlar gelişim diyoruz, tamam mı? Bunun tamamına gelişim ismi veriyoruz. O zaman X dediğimiz yere ben gelişim diyorum gençler. Y gelişimin Gelişmenin başlangıcıyla hızlı ve birbirini takip eden mitoz bölünmeler. Hemen başlıyor zigot bölünme ilk evresine, şu kısma gençler segmentasyon deniyor. Hani böyle segment segment, bölüm bölüm gibi düşünün. Segmentasyon, hızlı mitoz bölünmeler. Sadece mitoz bölünmenin gerçekleştiği evreye verilen isim burası. Segmentasyon ismi veriyor. Sadece mitoz bölünmenin olduğu yer. Z'de ne diyor? Embriyonik tabakalardan doku ve organların oluşması durumudur. Embriyonik tabakalar genç arkadaşlar şöyle düşünün. Bunlar tabii şu anda müfredatta burası yok da embriyonik bir tabaka verilecek olursa bize işte morulanın devamındaki süreçte şu şekilde bir yapı verecekse işte ektodermdir, orta kısımda mezodermdir, içeride endodermdir. İşte dış deri, iç deri, orta deri gibi düşünecek olursanız bu vatandaşlardan neyi oluşturacakmışız biz arkadaş? Organları oluşturacağız biz, doğru mu? O zaman organ oluşumu, organ, organ oluşumu ne demek? Genez demek değil mi? Sonuna genez eklediğimizde spermatogenez. O genez yani sperm üretimi, yumurta üretimi. Burada da ne diyor? Organ üretimi. O zaman üç numara yani Z dediğimizde organogenez diyeceğim. O zaman gelişim, segmentasyon, organogenez yani B mi? Gelişim, segmentasyon, organogenez olacak gençler. Gelişmenin özellikle ilk üç ayın döneminde bazı anormalliklerin görülme olasılığı çok fazladır, değil mi? Sadece mitoz bölünmelerin hızlı bir şekilde görüldüğü, hızlı bir evre olduğundan dolayı bu vatandaş, bundan dolayı buradaki bozulma çok çok etkilidir. Yani hamileliğin ilk üç ayında çok dikkat edilmesi lazım. Aşağıdakiler hangisi buna neden olan dış, buradaki işaretleyeceğim yer dış faktörlerden biri değildir diyor. Gıda dışarıdan alıyor değil mi? Evet, gıdadan aldığınız beslenmeyle alakalı değil mi? Annenin yediği içtiği her şey çok çok önemlidir. Değil mi? Hatta yer gaz yapar filan gibisinden durumlar olur.
Virütik hastalıklar. E, virüs dışarıdan geliyor giriyor değil mi? Hastalık sebep oluyor. Genetik faktörler dışarıdan mı geliyor genç arkadaşlar? Hayır. Döllenmiş olan yumurtanın içerisindeki kromozomlardan kaynaklanan durumdur. Dışarıdan genetik faktörler olmaz. Yüksek enerji ışınlar. E, doğrudur değil mi? Hatta bunlar ne derler ona? Herhangi bir şekilde böyle hamile kadından girmeyeceği yerler vardır. İşte M R cihazının olduğu yer, ne bileyim işte röntgen cihazının olduğu yerde o X ötesi, ötesi e, ya da mor ötesi ışınlarının olduğu yere giremiyorlar. Ruhsal etkenler. E dışarıdan değil mi? Psikolojisinin bozuk olması durumu. Bebek için konuşuyoruz. Çok güzel bir çeldirici de yazmış adam buraya. Ruhsal etkenler bebek için dışsal bir etkendir. Anne için belki de yine de dıştan etkilendiği bir durumdur da hadi diyelim ki anne için iş. Ama nedir buradaki durum? Bebeği kastediyoruz. Bebeğin içsel faktörlerinden bir tanesi olacak. Genetik faktörler dediğimiz vatandaş bebeğin kendisi. Gelelim üç. İnsanın embriyonik gelişim sırasında oluşan plasentada bulunan anneye ait kılcal damarlarla embriyoya ait kılcal damarlar kadın akış yönü terstir. E tamam. Bu durumda aşağıdaki olayların hangisi gerçekleşmesini sağlamaz? Şimdi hikaye şöyle genç arkadaşlar. Bir plasenta çizelim. Şu plasenta olsun. İçerisindeki şu X bebek olsun ya da embriyo olsun. Şu da göbek bağı olsun. Bak şu çizdiğim yer plasenta, senta. Şurası göbek bağı. Göbek bağı. Şu kısımda genç arkadaşlar şu X'le de çizdiğim işte embriyo da bebekle fetüste. Fetüs diyelim işte. sekizinci haftanın sonrası olsun. Şimdi bu dediğim elemanla ilgili diyor ki bize arkadaş şu verilmiş olan plasentaya gelecek olan alakalı damarlarla alakalı anneye ait kılcal damarlar embriyodaki birbirleriyle ters. Buradan besleniyor. Annenin kanı buraya kadar geliyor genç arkadaşlar. Burada kılcal damarlar birbirlerine ters. Yani bu e, bebek artık maddelerini öyle konuşalım. Karbondioksittir, ne bileyim işte e, amonyaktır değil mi? Buradaki artık maddelerini bu tarafa veriyor. Anne de buradan işte glikoz veriyor. Bir tutam oksijen veriyor filan, bunları sağlıyorlar. Hangisi bu durumu sağlamaz? Anneden embriyoya besin iletimi. Evet, anneden embriyoya besin iletimi verilir mi? Evet. Embriyodan anneye metabolik artıklar verilir mi? Verilir. Anneden embriyoya oksijen verilir mi? Anneden çocuğa verilir. Doğru. Embriyodan anneye karbondioksit. Evet yazdım. Embriyodan gördüğün gibi anneye veriliyor. Ancak genç arkadaşlar anneden embriyoya kan hücrelerinin iletimi olmaz. Plasenta zarından genç arkadaşlar istisnai durumlar hariç, anormaliler hariç hiçbir zaman annenin kan hücreleri bu tarafa geçmez. Çocuğun üretilen kan hücreleri de diğer tarafa geçmez. Anne ile çocuğun kanı birbirine karışmaz. Temel kuraldır. Dediğim gibi anormaller hariç. dört numara aşağıda verilen şekilde insana ait bir sperm gösterilmiş. Baş kısmı, orta kısmı, orta kısımda bolca mitokondri var. Müthiştim kuyruk kısımdaki hareketi sağlıyor.
Baş kısımda ne var? Çekirdek var, akrozom var. Akrozomun içerisinde bolca sindirim enzimleri var. Ne oluyor? Şöyle bir yumurta olsun. Yumurtadaki şu yapıyı, zona pellucida dediğimiz bu zarı falan eritmeye yarayan bu sindirim enzimleri var. Sonra ne oluyor? Çekirdek kısmı hoppala içeriye dalıyor. Spermin orta kısmında çok sayıda mitokondri olmasına rağmen yumurtayı döllenmesi sonucu oluşan zigotta sadece yumurtaya ait mitokondri. Evet. Ne diyoruz? Mitokondri genç arkadaşlar. Mitokondri direkt olarak bize annemizden geliyor. Hatta bunun yansımasıyla alakalı şöyle bir hikaye de anlatırlar değil mi? Kişinin çalışkanlığı annesinden gelir ya da tembel olup olmaması mitokondri üzerine böyle bir yorum yapılır. Yani anne ne kadar çalışkansa çocuk da o kadar çalışkan olur hikayesi yaparlar. Birebir doğru mudur? Öyle bir durum yok tabii. E, aşağıdaki hangisiyle açıklanır demiş. Hangisiyle açıklanacak? Mantık nedir genç arkadaşlar? Burada bolca mitokondri var ama bu içeri girmiyor ki. Bu kısım içeri dalış olmadığı için orta kısım dışarıda kaldığından dolayı sadece spermin baş kısmı içeri daldığından dolayı, içeri girdiğinden dolayı genç arkadaşlar doğal olarak mitokondri dışarıda kalacak. Baş kısmındaki akrozom enzim mitokondrileri parçalıyor, sallamış. Yumurtanın lizozomları spermden gelen mitokondrileri yok etmiş. Oldu canım. Spermin, evet bak aradığımı buldum. Spermin sadece baş kısmı yumurta içerisine girmiştir. Olacak bu. Spermin sadece kuyruk kısmı yumurta içine. Tövbe estağfurullah. Spermin boyun ve kuyruk kısmı yumurta içine girmişler demiş. Evet, aradığımız cevap bu. Diğer detaylar sallamış. beş numara yumurtanın spermiyle döllenmesi sonucunda oluşan zigot birbirini izleyen bölünmeler yapmış değil mi? Nereye kadar gelmiş? Şuraya kadar gelmiş. Bu ne? Morula dediğimiz yapı. Şurası genç arkadaşlar segmentasyon denen evre. Bir gördüm ikili blastomer. Blastomer. İşte dörtlü blastomer, sekizli falan oluştu. En son yumak haline gelmiş değil mi? Morula dediğimiz böyle yapıyı meydana getirmiş. Buna göre bu gelişim süreci içinde meydana gelen bölünmeler ve oluşan yapılarla ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur? Bölünme şekli nedir? Mitoz değil mi? Burada sadece mitoz olur. Mayoz diye bir şey olabilir mi? Olmaz burada. Mitoz bölünme hep birbirinin kopyası oluşturuyor. Bölünmüş her bir hücreye verilen ad nedir? Bunlar gördüğün gibi ikili blastomer, dörtlü, sekizli blastomer oluyor. Blastomer ismi vereceğiz şurası. Zaten cevap çıktı. Sonra ne diyor? Hücre topluluğunun adı nedir diyor? Morula. Şuradaki oluşan böyle yumak halindeki yapıla, yapıya da genç arkadaşlar morula ismi veriliyor. Buradan devam ediyor. Bununla ilgili ilerleyen sorularda da karşımıza çıkacak, gelecek böyle. Temel soru şudur. Buradaki yani şu başlangıçtaki zigot, zigotun ağırlığı genç arkadaşlar moruladan fazladır. Tamam mı? İnce nokta burasıdır burada. Burada sormaz da başka yerde karşımıza çıkar. Temel sebep nedir? Genç arkadaşlar bunlar bu bölünme için gerekli olan enerjiyi kendi içinden harcıyorlar. E doğal olarak bu enerji dediğinde bir besinin parçalanmasıyla oluşuyor. Doğal olarak zigot yavaş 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 kendi içerisindeki enerji yani besini tükettiği için morula dediğiniz eleman gitgide hafifliyor. O yüzden hücre sayısı fazla ancak kendi ağırlık olarak düşündüğün zaman zigot daha ağır olacak. Başka sorular da işinize lazım olur. Karda kışta lazım olur yani.
altı numara, embriyonik tabakalarda doku ve organların gelişimine organogenez az önce konuşmuştuk. Buna göre organogenezle ilgili numaralanmış bilgilerden hangileri doğrudur? Gebeliğin özellikle ilk üç ayında çevresel etkenlerden en yüksek seviyede korunulmalıdır. Bir soruda daha konuşmuştuk. İlk üç ay çok çok önemlidir. Yani ilk üç ay, son üç ay, ilk üç ay biraz da bulantıların falan çok fazla olduğu dönemdir. Eyvallah. Oradan aklınıza kalabilir böyle. Vücudun alışması falan biraz zor oluyor. Ama etkilenme, çevre şartlarından en fazla etkilenildiği evre burasıdır. Doğru bir ifade. Organlar embriyonik tabakalardan oluşurlar. Aynen öyle. Bunu detaylı olarak vermiyorlar ama az önce çizmiş olduğum yapı şöyle. Şuraya ektoderm deniyor gençler. Ekto dış demek. Derm de deri değil mi? Ektoderm, epidermis değil mi? Dermis falan. Dermi hatırla oradan deri demek. Ekto da dış demek. Dış deri. Şöyle şu kısımlarında da genç arkadaşlar şöyle mezo, mezoderm diyor. Şurada da genç arkadaşlar içeride de endoderm oluyor. Endoderm eskiden bunları anlatıyorduk, uzun uzun söylüyorduk. Ektodermden işte deri yapılar falan oluşur. Mezodermden sistemlerin bazıları oluşur. Endodermden ise iç yapılar falan oluşur diyorduk. Evet, bunlar oluşur. Gen faaliyetleri, hücre hareketleri ve hücre etkileşimiyle gerçekleşir. Buradaki hücre göçleri, hücrelerin birbirlerine temas etmesi, gözün oluşumu falan. Eskiden bunlar detaylı bir şekilde anlatılıyordu, veriliyordu. Buradaki hücre hareketleri, hücrelerin birbirlerini etkilemesi doğal olarak genlerin açığa çıkması, gen faaliyetlerini birebir açıklıyordu gençler. Bu da şimdi kaldırıldı. Burada da soru olarak verilmiş ama evet ifade doğrudur. Yani bunda vermenin de bir manası kalmamış ama neyse soruda sorulmuş adam. Üçü de doğrudur. Yukarıda şematize edilen ergin birey oluşumuna kadar geçen dönemde tamam ne olmuş? Yumurtayla sperm gelmiş, bir birleşmiş, zigot oluşmuş, sonra yeni birey oluşmuş. Olayların sırasını istiyor benden vatandaş. Şimdi demek ki yumurta ve spermin oluşmasını da yani bundan önceki evreyi de veriyor. Yani ne oluyor genç arkadaşlar? Burada bir mayoz bölünme oluyor değil mi? Oogenez, spermatogenez. O zaman mayoz bölünme bir numara olacak. Yani şuradan başlatmamış hikayeyi, öncesinden başlatmış. O zaman bunlar ikisi birbirlerine döllenmişler. Şuraya ne diyoruz? Döllenme. O zaman iki numara burası. Hücre sayısının artması. E, zaten sıralama aynen böyleymiş. üç ve dört gençler. Hücre sayısının artması. Burada ne oluyor? Segmentasyon dediğimiz evre. Hücre sayısı artıyor. Bir hücreyken şurası. İşte görüyor buraya trilyonlarca hücre oluşuyor. dört numara farklılaşma. Farklılaşmanın üzerine biraz konuşabiliriz. Bu farklılaşma genç arkadaşlar genetik farklılaşmadan bahsetmiyor, tamam mı? Burası her farklılaşma dediğimizde genetik farklılaşmayı algılamayacağız. Direkt olarak genetik farklılaşma yazması lazım. Ne demek bu farklılaşma dediği durum? İşte hücrenin dokulara, organlara dönüşmesinden başlıyor. İşte buradan işte sinir sisteminin bak sistem sinir hücresine doğru bir farklılaşma olmuş. Ya da oradan kemik hücresine doğru, kalp hücresine doğru bir e, farklılaşma meydana gelmiş. Farklılaşma dediği bu. Yoksa genetik olarak, içerik olarak birbirlerinin aynısı. Ya da daha detaya dalalım genç arkadaşlar. Aktif genlerin birbirlerinden değişmesi. Aktif gen farklılaştığında hücre de birbirlerinden farklılaşıyor gibi düşün.
Genetik farklılaşma değil. Yoksa bu farklılaşma kafanı karıştırır. Genetik farklılaşma diye düşünürsen hocam farklılaşma mayoz bölünmede olması gerekmiyor mu filan dersin. Öyle değil. Sıralama aynen bir, iki, üç, dört şeklinde olacak gençler. İnsanda dölleme sonucu oluşan zigotun iki N kromozoma sahip olmasının nedeni yukarıdaki olaylardan hangisidir? iki N olmasını sağlayan durumdur. Yumurtaya ulaşan spermlerden sadece bir tanesinin zar proteinlerinin yumurta zarındaki. Şimdi iki N olmasının temel sebebi nedir? N bu taraftan geliyor, N bu taraftan. Yani bir taraf babadan geliyor, bir taraf anneden geliyor. Doğru mudur? O zaman iki N kromozomlu zigotu oluşturuyor. Ne diyor? Sadece bir tanesinin zar proteinlerinin yumurta zarındaki reseptörlere bağlanması. Evet, N spermden geliyor, N de yumurtadan geliyor. Toplanıyorsun, iki N oluyor. Doğru bir ifade. N kromozom spermle N kromozom yumurtanın döllenmesi. Zaten bir numarada reseptöre yapışıyor, iki numarada içeriye giriyor zaten. Sebeplerden biri de bu zaten direkt açıklıyor. Neden sonuç gibi olmuş. Döllenmiş yumurta üzerindeki zarın ikinci bir spermin girişini engellemesi. Zaten bir yumurtaya genç arkadaşlar buradaki zona pellucida dediğimiz zar ikinci spermin girişini engeller. Böyle bir durum meydana hiç gelmez. İki sperm bir yumurtayı döllemez genç arkadaşlar. Böyle bir hikaye hiçbir zaman yoktur. Engeller. E o zaman buradaki N, diğeri de gelmiş N. E, üçüncüyü engellediği için doğal iki N kalmasını sağlıyor mu? Sağlıyor tabii doğal olarak. Üçü de doğrudur genç arkadaşlar. Cevap anahtarında B verilmiş ancak Edirne doğru cevap olacak. Üçü de bunu sağlayan bir durumdur diyorum. Aşağıda verilen şekilde döllenmeden sonra meydana gelen segmentasyon olayları gösterilmiştir. Tamam, verilmiş. Buna göre bu olaylar sırasında hücre sayısı, kromozomun sayısı ve sitoplazma. Bak, sitoplazma miktarından bahsetmiş gençler. Hangisine doğru? Az önce bahsetmiştim. Karda kışta lazım olur demiştim. Hemen lazım oldu. Hücre sayısı ne oluyor? Artacak. Doğru mudur? Bak bir hücreden başlamış sekiz hücreye çıkmış, artacak. Şu sadece D şıkkını eliyorum. Sonra ne diyor? Kromozom sayısı sabit kalacak da sadece mitoz bölünme olmuyor mu burada? E, mitoz bölünmelerde de sabit kalacak. Doğal olarak sabit. Şöyle diyeyim ben sana. Şurası artar. Şurası sabit kalır. Evet, devam ediyorum. Her bir hücredeki sitoplazma miktarı ne olacak? Azalacak değil mi? Azalır. Kendi içerisinden kütlesi de azalır. Sitoplazma miktarı gitgide küçülecek. Zaten her bir hücredeki sitoplazma dediği için bölündükçe küçülecek. O kadar detay bile sormamış. Derin bile dememiş. Daha basitçe demiş ya. Kocaman hücre görüyorsun, sitoplazması bu kadarken bölünmüş. Gördüğün gibi her hücreye ne kadar düşmüş. Küçük küçük ağırlığını bile sormamış yani. Suyunun suyu sormuş yani. O zaman ne diyeceğim? Hücre sayısı artar, e, değişmez, azalır. B seçeneği artar, değişmez, azalır olacak. on numara, annenin sağlıklı bir hamilelik geçirmesi ve sağlıklı bir bebek sahibi olması için düzenli kontrollerden geçmesi gerekir. Hangileri doğrudur? Belirli haftalara denk gelecek şekilde en az dört kontrol olması gerekir. Hikaye bunlar. Evet, kontrol olacak. dört olur, beş olur işte. Kontrol olacak. Bu, bu tarz sorular gençler, bunları da öğrenin sorular. Yani bunları evet buradan dikkat edin soruları da. bir, iki, üç hepsini doğru verirler sana. Bunları da öğren burada. Ha böyleymiş. Yani dört olur, beş olur. Benim kendi çocuğumda mesela böyle dört değil de ben daha çok gittim. sekiz, dokuz değil mi? Ben, ben gittim her hafta gittim.
İlk çocukta böyleydi. Sonraki diğer çocuklarda birazcık da ara açıldı mesela ama beş altı en az gittik tabii. Fetüsün gelişimine bakılarak hamilelik haftası ile bebeğin gelişimi orantılı girip, evet tabii direkt buna bakıyorlar zaten. Kafa gelişimi olmuş mu, işte burun kemiği oluşmuş mu, işte ensesi ne kadar uzun, Down sendromu durumu var mı, sürekli ağırlığına, boyuna kontrol ediyorlar zaten. Anne gerekli aşılar yapılarak, vitamin desteği verilerek ve kan uyuşmazlığına bakılarak sağlıklı bir hamilelik geçirmesi amaçlanır demiş. Az önce anlattığım gibi evet, bunlara bakın bir sorusu yazmış şöyle, bunlar da burada olsun. Bilgilendiriyor yani bizi. Üçü de doğru gençler. İnsanda zigotun gelişim sürecine farklı görevlere sahip doku ve organlar oluşmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Döllenmenin dördüncü haftasında kalp atışı başlar. Evet genç arkadaşlar, birinci ayda kalp dinlemesine gidersin. Çok da heyecanlı da bir durumdur. Hamileliği öğrenirsin, ikinci, üçüncü haftasında öğrenirsin. Hemen gidersin, orada kalp nabız müthiş derecede yüz elli yüz altmışlarda böyle tı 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 şekilde kalp atışı olur böyle. İlk önce onu görürsün birinci ayda. E, kalp ritmini duyarsın, duyunca da bir heyecanlanırsın. Zigot oluşumundan sonraki ana rahmindeki canlıya sekizinci haftadan doğuma kadar fetüs. Evet. Boyu sekizinci hafta, hafta yani iki aylıktan itibaren fetüs demeye başlıyorsun. Embriyo demiyorsun artık. Buradaki ifade fetüs oluyor. Sonrasında doğuma kadar geçen süre bu arkadaşa fetüs diyorsun. Oradan sonra bebek falan oluşuyor. Evet, ifade doğru. Fetüs otuz altı haftalık olduğunda doğum gerçekleşmek zorundadır. Doğumla alakalı zorunluluk diye bir durum olabilir mi gençler? otuz altı olur, olmadı otuz yedi olur. Olmadı kırk olur ya. Hatta bazıları kırk bir olur, daha da sabırlıdır. Kendi gelişimleri herkesle birebir aynı olmuyor. Ha nedir? otuz altı ile kırk hafta aralığında evet doğru ama bir zorunluluk olur mu? otuz altı oldu, olmadı hemen doğum. Ya hayır, gelişimi tamamlanmamıştır, kırkı beklenir. Gelişimi tamamlanmıştır, otuz altıda doğum olur. Böyle bir zorunluluk ifadesi külliyen olmaz gençler. Ne diyorum? bir ve iki doğrudur diyorum. Evet genç arkadaşlar, kazanım kavrama testini bitirmişiz. on bir on ikisi yokmuş bunun. Direkt olarak bitirdik üreme sistemi ikiyi. Genç arkadaşlar kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz.